Adam var lan trende.
İkisi de öldü.
Vay.
Şimdi bitti. Çünkü onlar yaklaşınca bir turuncu olduk.
Adam mı var burada? Cam kırıldı.
Ben. Kırıldı Anıl. Down biri.
Onda.
İkisi de öldü.
Siktir.
Vallahi öldüler.
Oğlum başkası geldi. Gir eve gir.
Kırıldı kırıldı kırıldı. O adamların lootuna bakalım parası.
Neyse para yetiyor, al al al. Yetiyor para şu an. Dudu UAV, Dudu al.
Sonra o adamların aşağı gidelim. Onların eşyalarına bakalım.
Tamam.
Ne alıyorsun sen?
Ben sniper alacağım şimdi.
Tamam. Şansa bak Anıl loot düştü.
Tamam. Armor yedi şu. Hadi helal.
Down oldu, down oldu.
Yürü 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 yürü.
Anıl vursana bak. Bakıyor diğer sniper bakıyor kapıdan. Kapıdaki kırıldı. Ya sen niye sağdan gitsen tek atacaksın adama.
İşareti göremiyorum ki.
Sola gidin. Ya düşürdüğümüz adam işte ya. Kapıdan bakıyordu adam.
Burada mı?
Uzun ev yok mu uzun ev? Bak şurada kapıdan bakıyordu.
Şu yukarıda.
Ha. Bakıyor. Anıl bakıyor be abi. Bakıyor be abi.
Seyfe git.
Safe'im ben.
Oo.
Ya Anıl.
Bekle dur dur dur.
Bakma bakma canın yok.
Abi bu ipne hile var.
Hile bile yok abi.
Var.
Yok abi. Bana bayağı bir vurdu da sonuncusunu tutturdu. Abi sen sola gittin orada. Ben anlamadım seni. Gördüm gördüm gördüm.
Sağından geliyor, sağından geliyor. Orada bekliyor kapını. Geliyor şu an ortada. Ya 7 7 7 7 çıktı. Karşına.
Vurmuyor ki, çok yavaş sıkıyor. Biz orada. Hiç boşuna uğraşma. Motor geldi Anıl. Bayağı kırıldı.
Piç benim silahı alırsın ha.
Sniper deniyor.
Sniper'ımı aldım. Aldım sniper'ımı.
Aldım ben de bir UAV'sini buldum. Parası vardı. Oğlum mermi nasıl geliyor?
Armor yedi.
Anıl gel gel. Bence uğraşma Anıl.
Şurada.
Anıl bence sana bir şey diyeyim mi? Of salak parayı buldu geldi shop'a geliyordu. Bir tane daha geliyor.
Evet. Ne geliyor lan?
Anıl gel gel motor motor. Önüm. Oğlum bunlar ne yapıyor Anıl? Böyle bir şey yok ya. Anıl safe'im bak yine riske atıyorsun.
Sıkacak. Bak sıkıyor. Biliyorum abi sıkacak. Geleceğim geleceğim.
Sen yap bir şeyler. Bunlar gelir şimdi uçar buraya.
Abi karşıdan da sıkıyorlar. Geliyor Fatih. Geliyor ya, çok yakınlar.
Ben ta sana geldim.
Çok yakınlar.
Ben sana geldim ya.
Çok yakın.
Dokun artık bana.
Gel.
Abi dokun bana.
Dokunamıyorum, sniper bakıyor. Gel gel.
Dokun dokun dokun. Ya millet nasıl böyle yapıyor ya Anıl ya?
Eve gir. Eve gir. Şu eve gir.
Merdivene dikkat. Cama. Hayır çok uzun mesafe. Gelmiş gelmiş dikkat et.
Fatih ben o sniper'lıya bakacağım.
Sakın çıkma dışarı Anıl. Ne olursa olsun çıkma. Hemen önümüzde bir evin dışında.
Biri down.
Çok güzel.
Öldü biri. Konuşuyor.
Mermi geliyor karşıdan. Trene dikkat.
Adam var lan trende.
İkisi de öldü. Ya bu kuleyi kaldırsınlar Anıl. Ben bıktım bu kuleden ya.
Önümde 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 iki kişi. Armor yedi. Biri daha yedi.
Biri öldü.
Gaz maskeleri var.
Diğeri kırık. Diğeri kırık.
Aa şey var ipnede.
Sıkıyor Anıl, sıkıyor Anıl.
Başka takım var. Başka takım var. İki kişi var.
Onlar niye birbirine vurmuyor ya?
Bilmiyorum.
Special bonus var yerde.
Adamlar çok iyi görüyor Anıl. Kulübedeki ne oldu?
Beni koru, koru. Kulübedekini aldılar. Oğlum o kim lan?
O çok uzak, o kaçıyor. Kamyonla gideceğiz Anıl. Anıl armor'ım kalmadı, var mı? Oğlum ne alaka ya?
Ha sikeyim.
Nereden vuruyor ki?
Kaldır kendini.
Kaldıracağım da Anıl, her yerden mermi geliyor. Armor'ım yok. Sen ne ara gittin oraya? Kamyona binip gideceğim ben. Yapacak bir şey yok.
Oo başka yerden sıktı orospu çocuğu.
Abi gitmeyecektin ya.
Gelebileceğim bana.
Geldiler Anıl. Hata ettik bak.
Öleceğiz abi.
Kamyona atla, kamyona. Adamlara doğru süreceğim. Yapacak bir şey yok.
Armor atacağım sana.
Bekle. Sakın atma, bekle. Oğlum nasıl kurtulduk oradan?
Gel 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 arkamda. Sıfır armor bana.
Anıl nasıl çıktık oradan Anıl?
İlginç. Adam var yukarıda, adam var yukarıda binada.
Moving here.
Oo soluma gelmiş.
Biri öldü. Bombayı sen mi attın ona?
Yok. Onları da vurdular. Sen vurmuş.
Ben aldım birini de. Biri daha var.
Tam o ya sağ binanda.
Merdivende duruyor. Burada buraya geldi, duydum.
Yani.
Kaç kişi kaldı lan?
Şey yapıştır.
Bayağı var.
Şey yapıştır.
Önce bakmam lazım.
Helal. Önünde market ha.
Değil mi anne?
10 kişi kaldı, hadi bakalım. Bu oyun bizim olsun.
Para var. Ananı.
Çocuğu biliyordum.
Anıl. Ana avrat küfür etti Türk.
Adam adam.
Ya inene niye sıkmadın ya?
Sıktım ona. Bak adamlar şurada bak bak.
Atla atla. Bırak bırak atla.
Armor yedi.
Anıl sıkıştırtma bizi, gel. Gel çanta var, gel.
Bakacağım şimdi oraya.
Dikkatli lütfen.
7.
Tamam. Aldım.
Aldım aldım.
Kaç kaldı? 10 mu?
Hayır 2 2 2 kaldık.
2'ye 2 kaldık Fatih.
Hadi.
Sesi duydun. Sesi duydun sen. Çatıda çatıda Anıl. Kırıldı biri. Anıl onlar atlayacak abi. Onlar atlayacak Anıl.
Cover al.
Aşağıdan da inebilirler. Aşağıyı görecek şekilde yer değiştirdim ben. Sen çatıya bak. Sen.
Ben öbür taraftan bakacağım. Sen oyna. Rahat oyna.
Abi çatıdan sıkıyor. Atlayacaklar.
Hadi.
Atladı Anıl.
Daha armoru gitti. Down.
Öldü biri tamam.
Öldü.
Hadi lan 2'ye 1'sin sen bunu.
Çatıda çatıda. Yedi kafaya. Bomba atıyor. Çatıda atlayacak abi o. Down oldu, down oldu tamam.
Armor yedi Fatih.
Öldü o.
Bitti mi? Kazandınız mı?
Hayır, daha ölmedi.
Kazanacağız büyük ihtimalle.
Büyük maskesi olabilir. Aldım havada.
Öldü, kazandık.
Huu! <laughs> Çok güzel be.
Şimdi bardağı deviriyoruz.
Allah bereket versin. Bir winimizi daha aldık.